Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün bir aradan sonra yine bir video ile karşınızdayız. Şimdi yeni bir ses sistemine geçiş yaptım. Onun da yarattığı bir takım sıkıntılar oldu. Dolayısıyla uzun bir süre video çekemedim. Umarım bir sıkıntı olmamıştır sizler adına. Bugün dalgalar konusu bir miktar giriş yapıyor olacağız. Pek çok önemli fiziksel nicelikten bahsediyor olacağım. Şimdi hemen konumuza girelim. Burada iki tane dalga çizdim. Öncelikle dalganın tanımını yapmayalım dedim kendi çapımda. Çünkü bu tanımı yapmak sadece işi biraz uzatabilir. Fakat dalganın ne olduğunu zaten günlük hayatınızdan kafanızda canlandırabiliyorsunuz. Periyodik bir rahatsızlığın aslında uzayda yayılması sonucu oluşuyor. Mesela daha doğrusu bir rahatsızlığın, anlık bir rahatsızlığın. Mesela siz ipi bir kere salladığınız zaman o bir kere sallama veya bir üç beş defa sallama ip üzerinde kendisini sürdüre sürdüre devam ettiriyor. Dalganın ilerlediğini görüyorsunuz. Veya suya düşen bir taş suyu birkaç kez kıpırdaştırsa bile o kıpırdaştırmalar kendilerini kopyalayarak uzay boyunca çoğalabiliyorlar. Bu yayılmaya dalgalanma diyor. Peki diyoruz. Peki bu dalgaları nasıl ifade edebiliriz? Matematiksel olarak bize faydaları olmalı, faydalı olmaları için bir fonksiyon olarak ifade edebiliriz. Bu fonksiyonun verdiği değerin fiziksel anlamı değişebilir. Mesela buradaki fx fonksiyonu bir yer değiştirmeyi de ifade edebilir. Veya bir alan değişimini de, elektrik alanı gibi. Şöyle yazayım. Bir elektrik alanının değişimi, manyetik alanın değişimi tarzı şeyleri de ifade edebilir bu fonksiyonun fiziksel anlamı. Peki bu fonksiyonun iki tane girdisi var arkadaşlar. Nasıl matematik dersinde bir tane girdisi olan fonksiyonları işlediğimiz, işledik. Bunda da iki tane girdisi, dalgalarda iki tane girdisi olan fonksiyonları kullanmak durumundayız. Çünkü dalganın şekli hem uzay boyunca, yani dalganın o nokta, dalganın inceleyeceğimiz konuma göre değişir. Hem de zaman boyunca değişir. Yani dalga zaman geçtikçe aynı şekilde kalmaz, değil mi? Sonuçta ileri doğru hareket eder. Ettiğini görürüz biz aslında ama şekil değiştiriyordur. Dolayısıyla bu şekil değişikliğini de işe katabilmek için bu fonksiyona bir de zaman girdisini vermeliyiz. Dolayısıyla bu fonksiyonun grafiğini çizerken hem bize bir uzay girdi kümesini ifade eden grafik hem de zaman girdi kümesini ifade eden bir grafik gerekir. Bu tarz bir grafiğe biz aslında time domain graph diyoruz. Bu tarz bir grafiğe de space domain graph denebilir aslında İngilizce'de ama bunlar kafanızı karıştırmasın. Yani şu gördüğünüz grafikler, bu grafik fonksiyon zaman uzayda biz ilerledikçe fonksiyonun gösterdiği değerler, bu grafik ise zamanda biz ilerledikçe fonksiyonun gösterdiği değerler. Ve bu grafikte dikkat çekmemiz gereken birkaç tane önemli özellik var. Şimdi birincisini çizeyim buraya.
Dalga boyu denilen bir şey var dalga fonksiyonlarında. İki değişkenin fonksiyon olarak ifade ettiğimiz. Bu arada hemen kafaları karıştırmasın. Sadece dalgaları iki zaman ve mekanın fonksiyonu olarak ifade etmeyiz. Bu şekilde olan bir sürü fonksiyon var. Mesela sıcaklığı da bu şekilde ifade edebilirsiniz. Sıcaklık zamana bağlı olarak ve bulunduğumuz noktaya bağlı olarak değişir. Dalgalar bu tarz fonksiyonların işe yaradığı sadece bir fiziksel obje. Neyse, devam edelim. Biz bir uzunluğa dalga boyu diyoruz. Şimdi burada rastgele bir uzunluk çizmiş gibi duruyor olabilirim. Fakat dalga boyu şu anlama geliyor aslında. Gördüğünüz üzere bu fonksiyon herhangi bir fonksiyon değil. Periyodik bir fonksiyon. Periyodik bir fonksiyon ne demek? Kendisini tekrarlayan bir örüntü gösteriyor. Yani ve bu örüntünün yapı taşlarına baktığımız zaman şu formlar olduğunu görüyoruz. Bu formları tekrarlıyor kendi içinde. Ve bunu biz uzayda ilerledikçe de yapıyor. Yani ben dalgada ilerledikçe de mesela ip suda oluşan bir kırpıştıya bakayım. O kırpıştıda ilerledikçe yükselip alçaldığını görürüm. Veya aynı şekilde zamanda ilerledikçe o dalgadaki bir noktanın bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı hareket ettiğini görürüm. Yani dalga zaman ilerledikçe belli bir noktada da kendisini tekrar ediyor. Bu tekrar eden elemanları çizdik. Peki dalga boyu neye eşit oluyor? Bu tekrar eden elemanların uzayda kapladığı genişliğe eşit oluyor. Yani aslında dalga boyunun tanımını yapmış olursak şuradan çizmemiz gerekirdi. Şimdi size neden oradan da çizebildiğimizi açıklayacağım. Uzayda tekrar eden, tekrar eden birimlerin genişliği diyoruz. Peki neden buradan da çizebiliyorum? Şöyle bir şeye dikkat, şöyle bir şey hayal edin daha doğrusu. Ben tekrar eden birimleri neden şu sıfır noktalarından ayırmak zorundayım? Yani neden böyle sıfıra değdikleri noktalardan ayırmak zorundayım? Böyle bir zorunluluğum var mı? Yok. Benim için şu da tekrar eden bir birim olabilir. Şöyle alayım. Benim için bu birim de tekrar ediyor diyebilirim. Ondan sonra bu birim ve şu tarz birimler de tekrar ediyor diyebilirim. Bunu şuna benzetebilirsiniz. Diyelim ki bir sayı örüntümüz var. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç diye. Ben diyebilirim ki aa bak burada bir, iki, üç, bir, iki, üç tekrar ediyor. Sen diyebilirsin ki aa hayır burada iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir sonsuza kadar gidecek. Tekrar ediyor. Yani ama ikimizin de hemfikir olduğu bir şey vardır. O da tekrar eden birimin rakamları kaç birimlerdeki rakam sayısının üç olduğudur. Yani hangi birimi seçersem seçeyim o birimin genişliği üç rakamdır. Dalga boyu da ben hangi tekrar edersen eden birimi seçersem seçeyim o birimin sahip olacağı değişmez uzunluktur. O yüzden bu tarz noktalardan da çizebilir. Dolayısıyla bir uzunluk size dalga boyu mudur diye sorulduğu zaman o dalga boyundaki genişliğindeki fonksiyon parçasının tekrar edip etmediğini sorgulayın. Bunun dümdüz bir analogu zamanda da var. Bu dalga dediğim gibi uzayda kendisini tekrarlayan bir fonksiyon olduğu gibi zamanda ilerledikçe de kendisini tekrarlayan bir fonksiyon. Ve bu tekrarı yaptığı aralığa biz periyot diyoruz. Periyodu ben şuradan da gösterebilirim. Buradan da gösterebilirim. Pek çok yerden gösterebilirim. Yeter ki gösterdiğim parça, eğer şu iki ucu alıpsam, şu iki uç arasında kalan fonksiyon parçası fonksiyonun tekrar eden bir parçası olsun. Mesela ben şu uzunluğu periyot olarak alamam. Çünkü arada kalan şu fonksiyon parçasının tekrar ettiğini söyleyemem. Burada benzer bir parça yok. Ama burayı alabilirim çünkü şu fonksiyon parçasını tekrar ettiğini söyleyebilirim. Ben size printer'dan bunları çıktı alsam kağıtları yan yana yapıştırıp bu fonksiyonu bana çizebilirsiniz. Mantık budur. O zaman zamanda tekrar eden birimlerin genişliğine de biz periyot diyormuşuz ve T ile gösteriyormuşuz. Zamanda tekrar eden birimlerin genişliği. Bir de frekans denilen bir şey var. Frekans birazcık daha soyut bir durum aslında. Çizimde gösteremeyeceğimiz bir durum. Fakat frekansı anlatmadan önce siz bu örüntü parçalarına geri dönelim. Biz bu örüntü parçalarının her birine fizikte döngü diyoruz. Örüntü parçası, döngü. İngilizcesi de cycle. Ve buna neden döngü diyoruz? Yani bir şeyler bir dönüyor derseniz bunun cevabını detaylı trigonometri öğrendiğinizde alacaksınız. Şimdi döngü peki nedir diye sorsam size, evet tekrar eden birimleri göstereceksiniz. Mesela şu bir döngü diyeceksiniz ama ben tamamen keyfi bir şekilde şu birimleri de döngüler sayabilirim.
Frekans da bu döngüyle yakından alakalı bir birim. Şu sorunun cevabı. Bu döngüler tamam var. Hem uzayda hem zamanda var. Fakat zamandaki döngüleri düşünürsek saniyede, yani ben zamanda bir saniye ileri gittiğim zaman bir saniye kaç tane döngü gerçekleşmiş oluyor? Ve bu bir tam sayı olmak zorunda değil, dikkat edersiniz. Mesela ben bir saniye ileri gittim bu zamanda. Bakıyorum bir tane döngü gerçekleşmiş. Burada bir örüntü parçası görüyorum. Ama henüz gerçekleşmeyi tamamlamamış bir döngü parçası da var. Burası da işte kesirli kısmını oluşturacak frekansın. Dolayısıyla şöyle yazabiliriz. Tabii şurada yer kısıtlaması olduğu için şöyle şuraya alayım. Frekans bir saniyede gerçekleşen döngülerin sayısı bölü bir saniye. Yani saniyede gerçekleşen döngülerin sayısı aslında. Ve döngülerin sayısı tabii ki birimsiz olduğu için, bir sayı olduğu için frekansın birimi de şöyle göstereyim. bir bölü bir bölü saniyedir. Burada S N yazmışım gerçi ama S demek daha doğru olurmuş. Benzer şekilde şunların birimlerini de unutmuştum ama çok bariz. Zaman aralığı olduğu kesin bir periyodun. Demek ki periyodun da birimi saniye. Aynı şekilde bir genişlikti dalga boyu. Demek ki onun da birimi metreymiş. Yani bir uzunluktan bahsediyoruz. Peki bir de dalga sayısı denilen bir şey var. Müfredatta yok fakat yine de onun ne olduğunu söyleyeyim. Nasıl frekans saniye zamanda ilerledikçe kaç tane döngü olduğunu birimi, dalga numarası da ben bir metre ilerlediğim zaman uzayda kaç tane döngü oluşuyor, o sorunun cevabını verir. Şimdi frekans ve periyot madem ikisi de zamanda, aralarında bir ilişki olmasını bekleriz, değil mi? Hakikaten de var. Şunu diyebiliyoruz. Frekans eşittir bir bölü periyot. Peki bunu nasıl açıklayabiliriz? Periyot bir döngünün gerçekleşme süresi değil miydi? Tekrar eden birimlerin genişliği tanımına denk olarak. Yazıyorum. Bir döngünün gerçekleştiği süre. Yani aslında ne oluyor? Saniye bölü döngü sayısı oluyor. E frekansın tanımı da döngü sayısı bölü saniyeydi. Bu tanıma denk olarak şunu çıkarabilirsiniz. Bir saniyede gerçekleşen döngülerin sayısı demek yine oran orantıdan döngü bölü saniyedir. E, ekranda çıkmadı çok. Ha. O zaman tamamen fiziksel bir şekilde yorumlayarak şunu çıkarabiliriz. Frekans eşittir döngü bölü saniye eşittir saniye bölü döngünün ya da döngü sayısı demeyeyim, döngü bir çünkü bir şey değil. Eksi birinci kuvveti yani bir bölü periyot imiş. Bu denklem yine aklınızda kalsın. Güzel. Madem bunları konuştuk. Bir tane daha detay kaldı. O da dalganın hızı. E madem bu birimlerden bahsettik. Bu dalgaların sonuçta bir harekete benzer durumları yok mu yani? Her ne kadar dalganı oluşturan tanecikler hareket etmese de, ki bunu göstereceğiz daha doğrusu. Dalganın hareket yönünde bazen hareket etmese bile dalganın tepeleri sanki hareket ediyormuş gibi durur. Yani şu tepe sanki uzayda yol alıyormuş gibi durur. Bir ipi elinizle salladığınız zaman sanki yol alıyormuş gibi durur. O zaman bu hızı nasıl bulabiliriz? Hıza V diyelim. Hız bir kere bir mesafe bölü zaman. Dolayısıyla biz bu dalga tepesinin belirli bir zamanda kat ettiği belirli bir uzunluğu bilmeliyiz. Peki bu dalga tepesi şu an elimizde güzel bir aslında zaman aralığı var. Periyot diye. Dolayısıyla periyodu zaman aralığımız olarak alalım. Peki bu dalga tepesi bir periyot kadar vakit zarfında ne kadar ilerleyecektir? Bu soruyu biraz düşünürseniz cevabın bir dalga boyu kadar olduğunu anlayacaksınız. Kafanızda dalganın hareket ettiğini canlandırırsanız bu tepe yavaş yavaş bu uzunluğu kat ediyor gibi duracaktır. Ve tekrar buraya ulaşacaktır. Aslında burada gerçekleşen olay, eğer enine bir dalgadan bahsediyorsak mesela, buradaki tanecik aşağı inecek Ve tekrar yukarı çıkacak. Yani aslında pozisyon olarak bir periyotluk süre zarfındaki hareketini tamamlamış olacak. Ve biz bu sayede aslında bu tepe hareket ediyormuş illüzyonuna kapılacağız. Dolayısıyla bu dalga boyu kadar zaman aralığı aslında bir periyot kadar sürede kat ediliyormuş gibi duracak. Bunu anlaması biraz zor olabilir, kabul ediyorum. Ama tamamen mantık bu tepenin buradan buraya ulaşıyormuş gibi durabilmesi için, daha doğrusu bu hareketini tamamlayabilmesi için aslında gerçekleşen olayın şuradaki noktanın aşağıya inip sonra tekrar yukarıya çıkması. Yani bir periyodik hareketini tamamlaması gerekiyor. Periyodik hareketini de bir periyot süre zarfında tamamlıyor. E demek ki o zaman hız dalga tepesinin bir periyot süresince kat ettiği mesafe bu açıklamayla da yani dalga boyuymuş. E şu formülümüz vardı. Frekans eşittir bir bölü periyot diye. Bu formülü direkt olarak kullanırsak çok da ünlü olan şu formülü elde etmiş oluruz. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Son olarak burada bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Dalga boy, dalganın hızı dediğimiz şey aslında dalga boyu ve frekansa bağlı değil. E şimdi diyorsunuz formülde bunlar var. Nasıl bağlı değil? Aslında bu hız dediğimiz şey dalga boyu ve frekans arasındaki bir orantı sabiti. Nasıl bir oran orantı grafiğine bakıyorken veya işte y eşittir iki x grafiğine bakarken şunu diyor musunuz? Ha? Y bölü x eşittir iki. Demek ki iki o zaman y bölü x'e bağlı. Hayır, bağlı değil. Bu bir sabit, orantı sabiti. Bunu belirleyen başka faktörler olmalı. Geometri gibi veya işte o problemin verdiği kök, soru kökü gibi farklı faktörler olabilir. Kesinlikle y'den ve x'ten bağımsız veya ters orantı düşünün. Yx eşittir ikide y ve x ters orantılıdır. iki ise orantı sabitidir. Orantı sabitinin orantıdaki değişkenlerle bağlantılı olduğunu söyleyebilir misiniz? Söyleyemezsiniz. İşte ortamın fiziksel özelliklerine bağlı olduğunu unut, hızın konuşamadım. Ortamın fiziksel özelliklerine bağlı olduğunu unutmayalım. Bir örnek vereyim. Hakikaten de farz edelim ki bu dalga bir ipteki dalgalanma olsun. O zaman hızın şöyle olduğunu gösterebiliyoruz. İpteki gerginlik kuvveti bölü ipin lineer yoğunluğu. Bu lineer yoğunluk denilen arkadaş da ip bu ya. İpin bir metresinde kaç kilo ağırlık oldu? Sonuçta bu ipin bir ağırlığı var. Fakat metre başına kaç kilo bu ip? Kalın bir ipse metre başına çok ağır olacaktır. İncecik bir ipse metre başına daha az ağır olacaktır. Bu formül mesela ipte yayılan dalgalar için akılda tutulabilir. Ve bir nokta daha, biliyorum çok uzattım ama bu video pek çok konuyu kapsayıcı şekilde olacaktı zaten. Frekans denilen şey de aslında her ne kadar bir değişken gibi dursa da dalga boyuna bağlı değil. Şimdi burada biraz kendimle çelişiyor gibi olacağım dedim. Orantı değişkenlerimiz var. Orantı değişkenleri orantı sabitiyle birbirine bağlı diye. Ama fizikte şöyle bir gerçeklik de var. Frekans bu dalgayı yaratan kişinin periyodik hareketinin frekansına eşit olmak zorunda. Bu direkt genel bir fizik kanunu. Yani benim zorladığım frekansa eşit bir frekansta hareket etmeliyim. Mesela ben şu ipin ucunu kaldırıp indiriyorsam ve bir saniyede üç defa kaldırıp indiriyorsam, diyelim ki full body çalışıyorum. O zaman bu ipteki dalganın da frekansı, daha sonra şöyle bir dalga oluşacak belki, üç döngü bölü saniye olmalı. Ve biz bu döngü bölü saniye birimine de bu arada hertz diyoruz. Yazayım onu da. Hertz döngü bölü saniye birimine. Böyle olmak zorunda. Yoksa çok saçma bir şey olurdu. Diyelim ki ben suya elimi saniyede beş defa vuruyorum. Fakat sudaki dalgalar kendilerini saniyede bir defa tekrarlıyor. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla aslında burada fiziksel koşulların zorladığı iki değişken var. Ve şu değişken bu fiziksel koşulların zorlaması sonucunda kesin olarak belirleniyor. Yani dalga boyu. Bu formül de aklınızda kalsın ve bu fiziksel manaları da unutmayalım. Hız ve dalga boyu fiziksel koşullarla alakalı. Pardon, hız ve frekans fiziksel koşullarla alakalı. Dalga boyu da bu fiziksel koşulların bir sonucu bu formülden dolayı. Hepinize tekrar dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.